Her konu ve görüşün açıkça, özgürce tartışıldığı program Açık Görüş'e hoş geldiniz.
Kent TV ekranlarında yayınlanan Ayhan Ongun'un hazırlayıp sunduğu Açık Görüş programının bu haftaki bölümünün konukları Bodrum Kent Konseyi Yürütme Kurulu üyeleri oldu.
Bodrum Kent Konseyi yöneticileri. Birazdan kendilerini tanıtacağım ben sizlere.
Programda konseyin kuruluş sürecini anlatan Başkan Hamdi Topçuoğlu, 2005'te başlayan kent konseyleri sürecine Bodrum'un ancak 2012'de katılabildiğini, ancak şu an mevcutların içinde en donanımlı konseylerden biri olduğunu söyledi. Topçuoğlu konuşmasında kent konseyinin yapılanması ve hedefleri hakkında şunları söyledi. Şu an zorunlu kurulması gereken 4 meclisimizi oluşturduk. Ancak bununla yetinmeyip çalışma grupları içinde altyapısını tamamlayanlardan yeni meclisler oluşturmak istiyoruz. Bunları yapamazsak 2014 yılında oluşacak büyükşehir yapılanmasında Bodrum çok gerilerde kalır. Bodrum Kent Konseyi olarak Bodrum'u büyükşehire hazırlamak, en kısa sürede entegre olmasını sağlamak zorundayız. Aksi halde elimize yapılacak yatırımlardan payımıza düşenleri alamayız. Bu nedenle de Bodrum için kalıcı ve gerçekçi projeler hazırlamak, uygulamaya koymak en önemli görevlerimizden olmalıdır, dedi.
Sivil toplum örgütleri bağlamında son derece zengin, insan kaynakları bakımından da son derece zengin bir yerleşim yeri. Peki neden olmamıştır? Bunun birçok nedeni olabilir bana göre. Tercihler söz konusu olabilir.
Kent Konseyi çalışmalarına üniversitenin de akademik destek verdiğini ifade eden Topçuoğlu, Yarımada halkından çalışmalara destek vermeleri ve aktif katılım beklediklerini söyledi.
Biz öncelikle bir yapılanma çalışması içerisine girmek zorundaydık. Bütün başlangıçlar zordur hocam, bunu bilirsiniz. Aller Anfang ist schwer diyor Almanlar.
Program konuklarından bir diğer isim olan Kent Konseyi'nin Spor ve Tarımdan Sorumlu Yürütme Kurulu üyesi Erman Aras da programda şunları söyledi. Kent Konseyi'nin zorunlu meclislerinin dışında diğer çalışma gruplarını da etkin hale getirip bunların beldelerde alt birimlerini oluşturmaya çalışıyoruz. Bilindiği üzere belde belediyelerinin kalkması ve buradaki köylerin mahalle haline gelmesiyle Kent Konseyi'nin çalışma alanı tüm yarımadayı kapsar duruma gelecek. Bu yüzden bizim çalışmalarımızı buna göre planlamamız gerekmekte, dedi.
Size diyor ki mesela bir sektör olarak baktığımızda örneğin bir denizcilik sektörünü veya bir çevre, kültür, sanat, tarım gibi bütün sayabileceğimiz bütün bu sektörleri, tabii ki spor.
Evet. Hatta spor.
Siz diyor bir araya gelebilirsiniz. Alt çalışma grupları kurabilirsiniz.
Eğer istiyorsanız, yani alt çalışma gruplarınızı genişlettiyseniz bir meclis çatısı altında olabilirsiniz. Biz size 4 tane meclis kurmanızı şart koşuyoruz.
Eğitimden sorumlu Yürütme Kurulu üyesi Meral Saraçbaşı da konsey bünyesinde yapılan eğitim çalışmalarıyla ilgili bilgi vererek amaçlarının çocuk ve gençlerin doğayla iç içe, gezerek, tanıyarak, yaşayarak öğrenmelerini sağlamak olduğunu, bu çalışmalarına gönüllü eğitmenlerin desteğiyle devam edeceklerini söyledi.
Eğitim alanında da her türlü çalışmaya açığız. Bundan sonra başka projeleri de çeşitlendirmek istiyoruz. Örneğin belki bir projeyi engelli çocuklarımızla birlikte onlara uygun parkurlarda gerçekleştirebiliriz.
Bizim en büyük engelimiz beyinleri engelli olanlar diyen Engelliler Sorumlu Yürütme Kurulu üyesi Mecit Poyraz da konuşmasında özetle şunları söyledi. Ne yazık ki ilçemizde bir engelli envanteri yok. Bununla ilgili bir çalışma başlattık. Kimi varsıl aileler engelli çocuklarını toplum içerisine çıkarmıyor, gizliyorlar. Oysa bizim gizlenecek, utanacak bir durumumuz yok. Asıl beyni engelli olanlar utansın. Engelli yurttaşlarımızın kent yaşamı içerisinde hiçbir engele takılmadan sosyal yaşamlarını sürdürebilmeleri için gerek yerel yönetimlerle, gerek kaymakamlıkla koordineli çalışıyoruz. Bölgemizde spora yetenekli engelli insanlara fırsat ve imkan sunabilirsek, inanıyorum ki çok büyük başarılar elde edip bizi en iyi şekilde temsil edeceklerdir, dedi.
Toplumun ve bizi yöneten yöneticilerimizin önce bir ortaya engel koyup ondan sonra o engeli aşamayan insanlara da engelli tanımlaması yaptıkları bir ortamdayız her şeyden evvel.
Programın sonunda yasa gereği ayrılması zorunlu olan belediye bütçesinden haklarını alamadıklarını, bu nedenle de hem kimi projeleri hayata geçirmekte ve katılımcılığı sağlamakta zorlandıklarını hem de motivasyonun düştüğüne dikkat çeken Kent Konseyi Başkanı Hamdi Topçuoğlu, tüm zorluklara rağmen bölgede en güçlü sivil toplum kuruluşu olduklarını söyledi.